Sonsuz yollar, özgür rüzgarlar, iki teker, iki gezgin yollarda. Birlikte keşfediyoruz güzellikleri dünyanın. Sonsuz macerada kayboluyoruz. Haydi gel, gel yanıma. Bu huzurlu
Herkese merhaba, selamlar. İki teker iki gezgin olarak durmuyoruz. Geziyoruz. Arkadaşların dediği gibi 100.000 kilometre yapmadan motoru durmak yok. Gökçeada'dayız. Geziyoruz. Tek tek güzel yerlerini geziyoruz. Size gösterebildiğimiz kadar gösterebiliyoruz. Yol az göstereceğim. Tek tek geziyoruz. Evet, Zafer abi.
Hangi köydeyiz?
Zafer abi şu anda keşiften geliyor.
Hangi köydeyiz? Hangi? Zeytinli köyündeyiz.
Zeytinli köyündeyiz evet şu anda.
Karaköy'üne gittik. Çekimimizi yaptık. Zeytinli köyüne gittik. Şimdi burada Zeytinli köyünde ufak bir çekim yapacağız. Oradan da neresiydi? Burada da PCX var.
Zafer abi bak oradan motor giriyor. Motorlar geçiyor. Yukarıya çıkıyor.
Çınaraltı'na gideceğiz. Çınaraltı'ndan da
İstersen bir git bak gel. Ne yapalım, çıkalım mı yukarıya?
Tepeköy.
Orayı açık bırakmışlar, motor çıkıyor.
Tepeköy'e gideceğiz. Ondan sonra kamp alanı. Bak arkaya bıraktı PCX'i. Biz de bırakalım işte buraya. Oradan ağrı yürüyerek çıkalım.
Çok sıcak. Okulları var, şeyleri var.
Ben burada bir tane resim alabilir miyim? Dönüşte.
Telefonla da sen çek.
Zafer abi mi?
Ha. Bir şuradan bak, zeytin hatırası diyor.
İki motor, iki gezgin. Biz özgür ruhlar ve yollar. Dağlar, taşlar, bayırlar. Denizin kokusu, sis manzaralar. Oh yeah. Yeni rotalar, macera sınırsız. Birlikte yerleyeceğiz, hayatı yaşayalım. Özgür ruhlar bizi hiçbir şey durduramaz. Oh.
Sana da güzel.
Adam çevirmiş herhalde.
Ne oldu? Çarşıya.
Sen kamerayı veriyordun bana.
Şimdi mi?
Hayır, şimdi olmaz.
Orası nereydi? Aa, Tepeköy. Bak senin dediğin yer.
İşte yukarısı hemen geldik şurası. Evet. Oraya kadar çektim gittim.
Evet, kamp alanı. Haritası Kaleköy, Bademli. Burada bir harita çizilmiş. Restoran böyle. Restoran var, kamp alanı. Böyle arabada buradan girebiliyorsunuz. Duşları, kabinleri, çadırları buraya atabiliyorsunuz. Burada sörfler var. Surf school. Hocalar var burada. Sörf hocaları var. Burada çınarın altı var. Burada oturabiliyorsunuz istediğiniz zaman.
Güzel bir işletme. Böyle çadırlarınızı oraya kurabilirsiniz. Çok güzel. Nerede o? Zafer abinin yeşil avlusu. Zafer abi burada. Su çok güzel burada. Çok da iyi su. Plajı çok güzel. Herkese tavsiyemiz aslında. Buraların yapısı çok güzel.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Kameran açık mı?
Hı hı.
İstanbul'da toplantısı.
İstanbul'un toplantısı. <laughs> Biz baktık dedik stabil gidelim, onlar yetişir dedik. Biz aralardan kaçtık geçtik.
İstanbul yolcusu kalmasın.
Hiç gazı açmadık ki yüzle geliyor.
He?
Vallahi.
İstanbul'a hoş geldin. Hocam nereye?
Opet'ten orayı dedim ya abi, buranın yok.
Shell ya da şey.
Bir arkadaş daha geldi.
Abi büyük cesaret ya.
Abi sıfır motor aldım.
Bak Shell Opet'ten daha iyi ama Opet yerli. Yani Opet ilk tercihimiz olması lazım. Ama bulamazsak Shell.
Opet ne kadar?
Bu yüzden geldiğimiz zaman içeride.
Eskiden Opet'in tuvaletleri daha güzeldi. Şu an şeylerin daha güzel.
Biz hep Shell kullanıyoruz. Arabaya da, yakıt motorlara da ya.
Hocam siz Ümit ben de.
Merhaba Tuncer.
Nereye gidiyorsun Sancaktepe'ye?
Biz Çekmeköy'deyiz.
Çekmeköylüsünüz.
Hı.
Komşumuz bizim ya.
<laughs>
Ada fark ediyor musun?
Siz mola mı verdiniz?
Ne oldu?
Niye durdunuz?
Hep beraber oturduk, konuşalım dedik, devam ederiz.
Ben Opet'te durayım, yakıt alayım.
Nerede Opet varmış mı?
İleride ileride.
10 dakika falan ileride.
İyi tamam olur, geliyoruz o zaman. Ben de doldurayım buradan.
Buradan mı doldurayım?
Ha.
Sen şelcisin.
Ben şelciyim.
Abi bak bu da güzel bak. Buraya yakın güzel. Tavsiye ederim. Buranın yakını yok.
Ümit bittin mi sen?
Yakıt yani Çekmeköy'deki var ya şeydeki.
Ya al şuradan işte, ne var, boş ver, bir şey olmaz.
Ulan sen Opet'in içine girdin benimle beraber almadın, öyle adamsın. Bir de bana diyorsun.
Bırakmıyoruz. Beni çiğne hocam.
En azından 200 lira kal, Opet'ten alırsın sonra.
Sen.
Kötü bir tecrübesi var herhalde.
Ya bir tane motorunu yedi de o yüzden orada.
Sıfır motor aldım. Rampalarda çıkmıyordu.
Yanlış
Ya gitme, gel ya.
Ya buradan alacak, buradan.
Ya gel gel gel. Kahve içelim gel.
Dağlar, taşlar, bayırlar, denizin kokusu, sis manzaralar. Oh yeah. Yeni rotalar.